Pakistan'ın Belucistan eyaletindeki Pişin bölgesinde yer alan siyasi parti seçim ofisi yakınlarında düzenlenen bombalı saldırıda on beş, Killa Saifullah bölgesindeki Jamiat Ulema-e-Islam-Fazl Partisi'nin seçim ofisi yakınlarındaki saldırıda ise on kişi hayatını kaybetti. Pakistan'da yarın yapılacak genel seçim öncesi iki bombalı saldırı düzenlendi. İlk saldırı Belucistan eyaletine bağlı Pişin bölgesinde yer alan siyasi parti seçim ofisi yakınlarında düzenlenirken saldırıda on beş kişi hayatını kaybetti. Yaralanan kırk kişi tedavi altına alındı. Polis saldırıyı doğrularken bölgeyi kordon altına aldı. Pakistan Seçim Komisyonu tarafından yapılan açıklamada saldırıya ilişkin yetkililerden rapor istendiği duyuruldu. Belucistan eyaletine bağlı Killa Saifullah bölgesinde ise Jamiat Ulema-e-Islam-Fazl Partisi'nin seçim ofisi yakınlarında düzenlenen saldırıda en az on kişi hayatını kaybetti. Yaralanan sekiz kişinin ise hastaneye sevk edildiği aktarıldı. Polis saldırılara ilişkin soruşturma başlattı.